Selamlar. Bugüne kadar startup'la ve bir iş fikriyle Finlandiya'ya nasıl gelineceğini, buradaki yaşam standartlarını, buradaki günlük hayatı anlattım. Fakat Finlandiya'ya gelmenin çok daha güzel bir yöntemi daha var. Hatta bu yöntem startup'taki gibi sıfırdan bir iş kurma süreçlerini içermiyor. Mevcuttaki bir işe ortak olarak sabit bir geliriniz burada hazır olarak gelmenizi sağlıyor. Bu oturum şeklinin ismi yatırımcı oturum izni. Eğer Finlandiya'da bir şirkete %30 ya da daha fazlası ortaklık sağlarsanız yatırımcı olarak burada yeni bir hayat kurmanız için başvuru yapma hakkına sahip oluyorsunuz. Bunun için birçok işletme var. Bununla alakalı belli şartlar var tabii ki. Bu şartlardan bir tanesi bu işletmenin, yani ortağı olacağınız işletmenin kar ediyor olması ve en az bir çalışanın olması. Bu iki şartı karşılayan işletmelere eğer ortak olursanız Finlandiya'da yatırımcı olarak oturum almanız için bir hak kazanıyorsunuz. Şimdi bulunduğum yerden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu yatırımcı olarak gelebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Burası yaklaşık 3 yıl önce kurulan, tamamen ikinci el koltuk üzerine uzmanlaşan bir işletme. İlk başladıklarında yaklaşık 200 metrekarelik bir alanda başlamışlar ve 1200 metrekarelik bir alana kadar büyümüşler. Şu andaki aylık ciroları ortalama 60 bin euro. Bura 3 Türk ortağa ait bu işletme ve bu ortaklardan bir tanesi iş değişikliğinden dolayı kendi hakkını, yani %33'lük kısmı devretmek istiyor. Peki nasıl bir yöntemle bu devir yapılabilir ve buraya yatırımcı olarak gelinebilir? Biraz bundan bahsedeceğim. Bu %33'lük kısmı Türkiye'den buraya gelmeden ya da isterseniz gelerek devralabilirsiniz. Böyle bir durumda startup'tan farklı olarak şöyle bir senaryo çıkıyor ortaya. Çünkü startup'la geldiğinizde sıfırdan yeni bir ülkede bir iş kurma zorunluluğunuz var ve bu gerçekten zor bir şey. Ki bunu birinci elden yaşıyoruz. Ama herkese bu uygun olmayabilir çünkü hem yeni bir ülke hem de yeni bir işi hayata geçirmek, bir startup'ı ortaya koymak gerçekten zor olabiliyor. Buradaki senaryoda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yaklaşık 80 bin euro bir ortağın %33 kısmına bir fiyatlandırma önerisi var. Yani 80 bin euroluk bir yatırım yaparak ayda ortalama 3500-4000 euro gibi bir rakam kazanabiliyorsunuz. Ama buradaki asıl olan konu şu: bu yatırımı yaptığınızda Finlandiya'ya yerleştiğinizde aylık sabit bir geliriniz var. Görüşümü söyleyeyim, 4000 euro 3500-4000 euro aralığı Finlandiya'da gerçekten çok iyi bir gelir. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ortalama 3 kişilik bir ailenin geçim standartları 1500 ila 1700 euro arasında değişiyor. Tabii bunun içerisinde her şey dahil, işte kirası, ısınması, elektriği, hatta genel harcamaların içerisinde arabası, arabasının yakıtı gibi konular da var. 1500 ila 1700 euro arasında bir rakam gerçekten 3 kişilik bir aileye fazlasıyla yetiyor. O yüzden 3000-4000 euro bandında bir gelirinizin olması Finlandiya'da çok iyi hayat şartlarına ulaşabiliyor olmanızı gösterir. Startup'la gelip burada bir sıfırdan iş kurmaktansa 80 bin euroluk bir yatırım yaparak aylık 4000 euro ile Net bir gelir elde ederek Finlandiya'ya yerleşmeniz benim düşünceme göre çok daha garantili ve güvenli bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi birkaç tane daha örnek çekmeyi planlıyorum ileride. Özellikle hissesini devretmek isteyen, şirketini devretmek isteyen, burada mevcutta olan işletmelere ve bu işletmelere sahipleriyle farklı videolar çekiyor olacağım. Hadi gelin burayı biraz gezelim.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Eğer siz de Avrupa'da yaşam, Finlandiya'ya ve Avrupa'ya taşınma yolları, yatırım fırsatları, iş fırsatları gibi konuları merak ediyorsanız Girişimci Göçmen sayfasını takip etmeyi unutmayın. Lütfen bu videoyu beğenin ve ilgi duyduğunu düşüneceğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi de ihmal etmeyin. Hoşça kalın.